Kapı tutamak kolu ledimizi de tamamladık. Kapıyı açınca böyle yanıyor. Öbür kapıda da var. Şu şekil. Tamam, şöyle yakalım. Biraz daha netleşir. Yine bunlar da dimmer'a bağlı. Parka bağlı. Şöyle yapayım. Kısılıyor. Açılıyor. Aynı şekilde yine zaten ayık aydınlatmaları yapmıştık. Şu an park modunda ayık aydınlatmalar. Şöyle görünebiliyor. Şuradan biraz daha şöyle aydınlık haldeyken belli olur. Gece olan ambiyans daha hoş tabii ki.